Kayıttayım şu an.
Girdin mi?
Hı hı.
Maskem düzgün mü?
Düzgün.
Evet. Evet sevgili takipçilerimiz, Hakan'la geziyorum, yollara düştü. Yaz ayı geldi, çiçekler, böcekler açtı, fındıklar açtı. Ama bu sene fındığa biraz don vurmuş gibi. Bir bakalım, dolaşalım köylerde fındığın durumu nedir? Şu anda Akoluk Mahallesi'ndeyiz. Akoluk Mahallesi'nde fındığın durumunu bakmak için bahçeye daldık. Baktık iki kişi tel çekiyor. Neymiş bu tel, ne işe yarıyormuş onu bakalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz beyler.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Kolaysa başınıza gelsin.
Aha da şu valla değil. <laughs> Abi buraya tuzak mı kurdun? Ne ettin bana ya? Duramıyorum. Çok da rampa bir yer değil.
Bizde, bizde tuzak işi olmaz ya.
Sizi bir tanıyalım.
Ben ismim Mehmet Işık.
Akoluk köyünden Mehmet Işık.
Akoluk, evet, Gökçeal Mahallesi, sokak daha doğrusu, eskiden mahalleydi. Ee, burada yaşıyoruz. Kazlar, tavuklar aldım da burayı çeviriyorum.
Kazı Büyükşehir'den mi aldın?
Ee, kazı Gürgentepe, Işıktepe'den aldım.
Yani o destekli mi aldın yoksa?
Yok, destekli değil. Kendim heveslik aldım. Öyle az bir, fazla değil.
Kaç tane aldın?
Beş tane kaz aldım. On tane tavukla bir horoz aldım.
Yumurta için mi yoksa üretim için mi, et için mi?
Ee, yumurta için tavukları aldım. Kazı da heveslik aldım işte. Öyle, yani şey değil.
Kim girdi aklına senin?
Dursun Aksu girdi. Bunda da var.
Teşvik yapıyor ha?
Aynen.
Kaç aldın kazı?
Kazların tanesini kırka aldık da elli beş liraymış normalde. Biz kırka aldıydık.
Ucuz aldım diyorsun yani.
Ya ucuz, ucuz dediler bize, bilmiyorum artık.
Kaça satarsın bana?
Ya bizi kandırdılardı.
Bana kaça satarsın?
Ya yüz liraya satarız. Fazla aramayız yani.
Ne oldu şimdi?
<laughs> Ama bakıyorum ben bir aydan fazla oldu. elli gün oldu. elli günde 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 yirmi beş bin liralık yem yiyorlar.
Ne yediriyorsun kazlara? Yumurtluyor mu?
Ay şey günde dedim pardon. Haftada beş tane kaz yirmi beş liralık yem yiyor.
Yumurtluyor mu?
Yumurtlama yok daha. En az yumurtlaması için dört ay geçmesi lazım aradan.
Kazın yumurtası kaç lira?
Kazın yumurtasını bilmiyorum, pahalı diyorlar ama.
Sen biliyor musun dayı?
Bilmiyorum.
O da bilmez.
Tavuktan pahalıdır.
Ya yumurtası çok tutulmuyor da o civciv çıkartmak için
Pahalı canım, tavuktan pahalı.
Hı.
kullanılıyor genelde.
Burayı sen gaz mı atacaksın buraya?
Kazlar atacağım Allah izin verirse.
Gazı atacaksın, gaz buraya gelecek. Ama biliyorsun gazlara su da lazım. Göl falan.
Tabii tabii yapılacak.
Havuz, havuz yapılacak.
Havuz mavuz lazım.
Yapılacak, hepsi yapılacak.
Havuz mu yapacağım buraya?
Havuz değil de bir kazacağım.
Hendek gibi bir şey yapacaksın.
Ya, kuyu yapacağım, oraya su, suyu getireceğim.
Su? Suyu nereden alacaksın?
Su var.
Evden mi geçeceksin suyu?
Aha, evde.
Fındığın durumu ne? Fındık yanmış diyorlar bu sene.
Fındık zarar görme gördü. Bak kara, kararan şeyler belli.
Hep çakıldak mı burası?
Ee, Daha erken açan yerler var.
Eksper gelmiş bazı bahçelere. yüzde yetmiş zarar varmış.
Orada caminin yanında erken açan bir ocak var. Onu baktım. Dün nasıl olmuş biliyor musun? Yarı yarıya, yani yüzde elli gitmiş.
Ne cinsi?
Ee, yağlı pala cinsinden.
Ya yağlı palaz gitmiş.
Zarar zarar gördü.
Çakıldak da?
Çakıldak'ta da var zarar ama o kadar yok.
Anladım.
Şey kadar yok.
Bir de şu, şu emicemi tanıyalım.
Yağlı pala. Sana bakalım.
Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldiniz.
Sizi bir tanıyalım.
Turan Duman.
Turan,
Akoluk, Akoluk Gökçeağ Sokak'tan.
sen ne yapıyorsun? Sen de gaz bakıyor musun?
Yok, ben inşaat işleriyle uğraşıyorum.
İnşaat yapıyor.
Evet.
Bahçe çeviriyor.
Bahçe çeviriyoruz. O çiftçi kendi işlerimizi yapıyoruz da. Onun haricinde bende hiçbir şey yok.
Sende ne var? Tavuk cücük. Hiçbir şey yok.
Yok.
Ben anca inşaata yetişiyorum.
Ben aynen arkadaşa yardımcı olmak için geldim.
Senin fındık durum ne?
Fındıkta zarar çok bizde. Bu yok.
Ee, eksper geldi mi sana da?
Sigorta yaptırmamıştık.
Yaptırmadım mı? Ne kadar fındık oluyor?
Yok. iki ton falan oluyor normalde de. Ee, geçen sene de fındık çok, çok azdı.
Kaç dönüm yerin var?
on dönüm.
on dönümden iki ton fındık alıyorum diyor.
Evet.
Az değil mi?
Az evet. Eskiye göre çok az.
Niye eskiye göre azalıyor şimdi insanlar?
Ya eskiye göre eskiden şu anda çok bakım yok. Ha bu bir iki senedir yeni yeni millet daha bahçelere bakım yapmaya başladı. Biraz daha bu pandemiden sonra bahçelere çok, evet, gübre çok attılar.
Gübreler, gübreler de çok artmış.
Fiyatlar yüksek.
İki katına çıkmış fiyatlar.
üç bin lira gübrenin tonu.
bin yedi yüz lira falan da geçen sene.
Evet. Yani gübresini attım.
Ne oldu, sen aldın mı gübre? Attın.
Hı.
Ne attın?
Çotanak.
Çotanak mı attın? Bu sene de herkes çotanak, fertil, mertil gidiyor.
Çotanak attık da e, azot da atacağız. Ha, bu ayın sonunda falan. Azot
Çotanak attın, mazot atmaya gerek var mı?
var diyorlar, bilmiyorum ya.
Mayıs ayında atacakmış.
Az da olsa evet. Az da olsa atacağız.
Şimdi çotanak atıyorsan Mayıs ayında azot atıyormuş.
Ö- öyle yapacağız.
Tam şeyin durumuna göre bahçenin.
Aynen. Hı hı.
Teşekkür ederim.
Şey değil, sağ olun.
Ulubey bahçelerinde bakalım. Fındığın durumunu bir araştıralım. Birkaç köye girelim. Fındığın bu sene yanmış mı yanmamış mı?
Evet. Bakın.
Allah.
Güzelliğini araştırın. Ben fındığın
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sizi bir tanıyalım.
Ben Akoluk Köy Mahallesi Erol Aksu.
Evet abi, fındığın durumu nedir?
Fındığın durumunda zarar var ama e, var denecek kadar da az. Yani yüzde beş on civarlarında bir zarar gördü.
Yani çakıldakta değil herhalde.
Çakıldak'ta yani beş falan. Zaten palaz yağlı bizde pek azdır. Bu memlekette pek bulamazsın onu.
Ben ne kadar fındığım var?
Yani benim beş ton fındığım oldu.
Şimdi ne yapıyorum bahçede?
Bahçede temizlik yapıyor şu anda.
Ee, bunlar kim? Eleman.
Bunlar oğlum, torunum.
Oğlun torunun mu?
He.
Bir de şunlara selam verelim abi. Görüşürüz. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Torun ne haber?
İyi.
İsmin ne senin?
Utku.
Utku, ne yapıyorsun?
<laughs> Dal
Utku bayağı büyümüş ya.
Büyümüş mü? Utku çok büyümüşsün bak. Selçuk kardeş diyor ki senin diyor gördüğün merdivene bacak kadar bir şeymişsin.
Ben en son gördüğümde <laughs>
Deden mi oluyor?
Evet.
Dedene mi yardım ediyorsun?
Evet.
Nasıl fındığın var mı sen?
Yani.
Deden diyor mu sana oğlum topla topla senin olsun. Eskiden bize öyle yaparlardı.
Evet. Diyor.
Diyor değil mi? Ne kadar topluyor?
Diyor. Ee, günde bir çuval.
Günde bir çuval.
Evet.
Kaç gün fındık topluyor?
Her gün.
Kaç gün sürüyor?
on gün topluyor.
Yani genelde.
on günde on çuval yapar.
Evet.
on çuvalın ne kadar çiçek çıkar biliyor musun?
<laughs> Evet.
En az üç çuval çiçek çıkar. üç çuval çiçek de yüz seksen kilo yapar. Hadi fazlasını atalım, iki yüz kilo başlatma. iki yüz kilo fındık kaç yapar bugün? dört beş bin lira para yapar. dört beş bin lira parayı ne yaparsın?
Okul masrafları için, diğer masraflar için harcarım.
Başkası bisiklet alırım, bilgisayar alırım diyor ama bak bu ne güzel. Ne güzel bir delikanlı. Örnek bir delikanlı. Yavaş. Gel. Otur, görüşürüz.
Görüşürüz.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Size de kolay gelsin.
Sizi bir tanıyalım.
Ben Ufuk, Ufuk Aksu.
Utku'nun babası mı oluyorsun?
Evet, Utku'nun babasıyım.
Ne yapıyorsun abi, fındık temizlik yapıyorsun.
Ne yapalım, hafta sonu köye geldik. İşte babama yardım ediyoruz. Bu şekilde.
Nasıl fındığın durumu? Senin bahçen var mı?
Fındığın e, bahçe şöyle, biz ayrı değiliz. Babamla beraberiz.
Hep beraber.
Hep beraberiz ya.
Nasıl fındığın durumu?
Fındığın durumu babamın söylediğine göre donulmuş ama fazla bir zayiat vermemiş bizim buralara.
Gezip bakmadın bahçelere.
Ya şimdi ben babamlar kadar anlamam bu işten, o yüzden söylenen sade. Duyduğum kadarı.
Durumunu amcamız bize gösterecek.
Bak şimdi olay nedir? Şimdi bunu sayarlar. Şu bidekleri sayarlar, tamam mı?
Tamam.
Şu bideklere baktığın zaman bidekler şu anda nasıl gözüküyor? Bak cap canlı gözüküyor. Diyelim ki burada ben sana şimdi örneğini göstereceğim. Yanağını göstereceğim mesela.
Yanan fındığı tespit ediyoruz.
Bak şu bidek şurası yanmış bak ha. Şu, şunu görüyor musun?
Evet.
Şunda nedir? Şurası bak şu canlı, şu canlı, şuradaki bidek. Ha bu dondan etkilenen şu. Ha bu da.
Evet.
Yani diyelim ki bak şu dala yediğimiz zaman kaç tane şey baktık. Yani beş on tane yani bu yani yüzde beş bir çakıldakta zayiat gibi gözüküyor yani.
beş on tane anca var. yüz, yüz tane de beş.
Ama e, fazla diyen de yalan konuşuyor. Şu e, hiç farklı değil.
Yani bahçenin içerilerine girdiğin zaman farklı olabilir. Burası yol kenarı değil mi?
Hiç farklı değil. Hepsi bahçenin içi hiç farklı değil. Hepsi geneli böyle yani. Genelinde dalıya yiyor, geziyorum bahçelere girdiğim zaman. Açarım böyle yüzde beş gibi bir zayiat var yalnız. O da e, ilk dönemde gırı, gırı gibi.
Akoluk'ta yüzde beş diyor vatandaşlar.
Ha şey ama şu da var. Akoluk'un burası ayrı bir mahallesi. Yukarı kesimlerinde belki fazla olabilir yani. Akoluk'un üst kesimleri biraz daha yüksek burada.
Yok e, orada, burada buradan azdır. Yukarı kesimde buradan azdır.
Orayı bilmiyoruz.
Burası Irmak Vadisi olduğu için gro yapar. Gro'dan oldu. Bir iki üç gün bir gro yaptı. E, bundan bir aşağı yukarı bir yirmi gün önce. Bu etkilendi. O zaman da fındık tam patlamamıştı. Onun için bundan sonra bir afat olmazsa şu anki durum iyi gözüküyor.
Çakıldağı tespit ettik. Şimdi palas fındığın peşine gidiyoruz.
Şimdi buranın bak palazı bu. Şimdi aşağı kesime benzemiyor. Bu daha az açmış yani. Aşağı kesimde yaprak bunun iki katıdır. Erken açtığı için burada zayiat var, yok değil. Ama çok, bu da bir yüzde yirmi, on beş yirmi gibi yani. Bak şuralarda var. Yok da değil.
Tam uçları yanmış.
Bak. Heh. Şunlar yanık bak.
Bak bunun tepesi yanmış.
Tamam. Ama e, genelde e, tabii ki daha sürgün de yapacak. Daha da düzelir. Bak şunlar, şuralar yanmış bak. Şu bilek yanmış, görüyor musun?
Hmm.
Şunun içini açtığın zaman bunun içi şeydir. Ha, ha, bu yanmış mesela. Görüyor musun? Ha?
Kurumuş.
Ha, bu kurumuş. Ama diyelim ki şunu aç. Şuna bak. Bu, bunu, bu yemyeşil daha.
Evet, bunun içi yeşil olduğu için bu yanmamış. Doğru.
Ama de ki e, çakıldağa nazaran bunda daha fazla. Bu biraz daha erken açtığı için bak çakıldakta yaprak yok.
Evet.
Bunda belli bir yaprak daha fazla. Onun için çakıldak ve e, kara fındık e, genelde de bizde diyeyim ki yani çok nadirdir yani. Atıyorum şimdi şu bahçede bin ocak var. Bin ocakta çakıldak saysan yirmi tane yoktur. Yani bu da şimdi e, zayiat var denmez yani çakıldağa göre.
Normal.
Normal yani. Yani her bahçede beş on ocak, yirmi ocaktan fazla olmaz. Geneli böyledir yani.
Yani her sene don olacak diye bir kaydı yok. Bazen rüzgar esiyor, yolu yatıyor.
Ya don işte gro yaptı. Bir grodan ya güneşle değil de gro genelde bizim bu e, ırmak vadisi olduğu için yukarı kesimde bu kadar gro olmaz.
Bazen güneş yakıyor.
Yukarı kesimde bu kadar yoktur. Orta kesimlerde bizim bu ırmak vadisi burası gro yağdığı zaman kar yağmış gibi bembeyaz olur. Çok soğuk olur yani.
Öyle mi Selçuk?
Selçuk bilir. Selçuk'un oradan kalkmaz zaten. Selçuk'un oraya gro yağdığı zaman
Selçuk biraz güney gibi duruyor ya karşı taraflar.
ha, orası daha yedi oraya güneş daha geç vuruyor.
Öyle mi?
Buralar daha erken vurur. Oralarda daha fazla gro olur.
Ha, burası o zaman orası doğu oluyor. Burası güneyse orası doğu.
Biraz da şimdi güneş şimdi kış mevsimi olduğu için öğlenden önce güneş vurmaz. Öğlenden önce gelir, gelir güneş buraya.
Doğru mu Selçuk? Doğruymuş.
Buraya da sabah güneşi vurur.
Teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Akoluk'ta durum böyle. Şimdi geçelim başka köylere doğru bir bakalım fındığın durumu nedir?